Business Channel Türk ekranlarından herkese merhabalar. Sevgili seyirciler, bugün Samsun Atakum sahilinden, muhteşem bir manzaradan ve harika bir mekandan sizlere sesleniyoruz. Taş Ocak'tan sizlere merhaba diyoruz. Taş Ocak'ın sahibi AYTEKİN TAŞOCAK bugünkü program konuğumuz. Aytekin Bey merhabalar.
Merhaba, öncelikle hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Nasılsınız?
Teşekkürler, siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Bizler de iyiyiz. Aytekin Bey, öncelikle muhteşem bir mekan ve muhteşem bir manzarada e, mesleki hayatınızı devam ettiriyorsunuz.
Evet.
E, sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
E, AYTEKİN TAŞOCAK, e, Rizeliyim kendim.
Hı hı.
E, doksan dokuzda Samsun'da ticarete başladık. Büyük bir marketin içerisinde. Ama e, iş hayatımıza seksen sekizde abimizin gurbete çıkışıyla başladı. Önce imalatçılığı, biz bu sektörün e, tamamen imalatından geliyoruz.
Hı hı. Çok iyi.
E, konseptimiz ünlü mamul pastane fırın olarak başladık.
Hı hı.
Sonra e, restoran konseptine dönmeye başladık. O da Atakum sahilinde başladık. Yani çok güzel bir şey.
Şimdi aslında hı hı. Aslında böyle hani fırın fırında başladınız değil mi Aytekin Bey?
Gurur verici bir şey. Hayallerimizi gerçekleştirdik Atakum'da. Tabii ki fırında. Önce imalatta başladık tabii ki. Ben doksan senesinde gurbete çıktım.
Hı hı. Hı hı.
Önce bulaşık yıkamakla başladım.
Ne güzel, ne güzel.
Ee, güzel bir şey. Ama gurbete çok çıkmıyordum tabii. Abim daha çok çıkıyordu gurbete. Onlar daha çok gurbette kaldılar.
Hı hı.
E, onlardan aslında ben tamamen bu mesleğimi de onlardan aldım kendisinden. Ee, sonra e, doksan dokuzda bin dokuz yüz doksan dokuzda Samsun'a Migros markasıyla geldik biz. Migros'un içerisindeki unlu gıdaları da biz işletmeye başladık. Onunla beraber geldik. Sonra iki bin on ikide Duruşehir'de bir kafe konsepti açalım dedik. Yani önce ünlü mamul konsepti, sonra kafe de olsun dedik. Kafe konseptini açtık. Ee, iki bin on yedide Atakum'a geldik. Restoran işine dönelim dedik. Ee, iki bin on yedide restoran konseptiyle Atakum'da başladık. Aslında güzel de bir iş. Restorançılık bizim için biraz zor diyorduk ama işin içine girdikten sonra daha da kolay olmaya başladı. Ye- Yeniliğimizi
Aslında bunun kolaylık, kolaylık boyutu e, içindeki mamullerin tamamen kendi imalatınız olmasından kaynaklanıyor olabilir.
Tabii ki eee, şöyle bizim eee, imalatlarımızda çalışan usta sayılarımız ortalama otuz beş kişi falan.
Çok iyi.
Bütün ürünlerimizi kendimiz üretiyoruz biz.
Ve şubelerimize dağıtıyoruz biz. E, restoranda da her şubemizde ayrı bir restorantımız var. Mutfak olarak. İtalyan mutfağı falan.
İtalyan mutfağı falan var. E, burada bu konsepte pide konseptimiz de var.
E, burada bu konsepte pide konseptimiz de var. Pidemiz
Pidemiz
Hı hı.
mesela Samsun'da meşhur Bafra pidesi dediğimiz o pideyi biz burada üretiyoruz.
mesela Samsun'da meşhur Bafra pidesi dediğimiz o pideyi biz burada üretiyoruz. Çok da güzeldir.
Çok da güzeldir.
Misafirlerinizi memnun etme açısından elinizden geleni yapıyorsunuz. Öyle bir izlenim alıyorum.
Tabii elimizde ne geliyorsa yapıyoruz.
Evet. Ee, bir de şu var Aytekin Bey, hakikaten hem çok genç yaştasınız.
Genç de değilim çok.
<laughs> Genç yaşta sayılırsınız bu kadar güzel başarıyı yakalayabilen bir insan olarak. Ee, şimdi bunun hani sebeplerine indiğimizde nasıl sıralarsınız?
Şimdi e, başarının sebeplerine indiğimiz zaman öncelikle bir arkamda benim e, gizli bir beyin var.
Hı hı. Çok hoş.
Abimiz var.
Hı hı.
O şimdi benim arkamdan geliyor. Onu kimse kolay kolay da tanımaz.
Evet.
E, hep arka planda o, üretimde. O benim arkamdan, ben ona diyorum ben kuşum, sen benim arkamdan yürü.
Hı hı.
Bana e, destek ver yeterli diye.
Tabii ki birinci sırrımız o.
Hı hı.
İkinci sırrımız da benim rahmetli anam.
Ay çok hoş.
Ee, ben her sabah evden çıkarken e, siteden çıkmadan önce annemi ararım.
Annem geçen sene Mart ayında vefat etti.
Allah rahmet eylesin.
Onun duasıyla giderdim hep. Mesela ilk e, kasalarımda benim e, iki kasam var bizim. Migros'tan içerisinde kasa olmadığı için iki tane kasamız var. Kasamızın içerisinde hepsinde ilk annemin parası vardır orada. Yazılı olarak, açılış tarihli olarak ikisinde de bereket parası vardır. Anamın parası. Sabah evden çıkarken annemin duasıyla çıkardım ben. Onun için e, ticaretle uğraşan insanlar, annesi sağ olan insanlara tavsiye ediyorum. Önce sabahtan işe giderken annelerin arasına.
Ay çok hoş.
Annesinin duasıyla işe gitsinler. Ondan sonra da Allah veriyor işte bereketini.
Bu aslında bir nevi psikolojik rahatlık da değil mi?
İşine getiriyor.
Tabii tabii rahatlıyorsun. Geldiğin zaman yani kapıdan düşünsene bir sabah kalkıyorsun, stresli uyanıyorsun, uyku sarhoşusun. Çıkıyorsun, telefonu açıyorsun, annenle görüşüyorsun ve işe gidiyorsun. Ama her sabah öyleydi. Bazen mesela sabahları arayamadığım zaman bir gün sonra kendisi arıyordu ki acaba bir şey mi oldu diye. Niye aramadı diye.
Allah.
Tabii o da onun içerisinde ama en çok da annemizin dualarıyla bu durumlara geldik. Bir de işimizi severek yaptık biz.
Hı hı.
Ee, abimin e, en büyük e, başarısı bu mesleğe başladığı zaman bir gün bunu bu işin ticaretini yapacağım diye başlamıştı.
Hı hı.
Ee, o da hayallerine kavuştu. E, ben de abim markada olduğu için hep ileriye gitmek için yapıyorum. Daha da büyüyelim diyorum. Marka olalım. Samsun'da evet bir markayız ama tabii tabii biz üç kardeştik.
Hani böyle birbirine kenetlenmek, güçlü olmak, güven duygusu.
Tabii tabii birbirimize
Bütün bunların hepsi sanıyorum başarıyı en çok tetikleyen duygulardan Geliyor değil mi?
Doğrudur. E, yani
Şunu da merak ediyorum ben Aytekin Bey. Bir e, sahil konsepti var, bir de cadde konsepti var.
evet.
Hani biz vatandaş olarak aslında sadece mekan olarak bakıyoruz. İçerik ve işletme olarak ikisi arasındaki farklılıklar nedir ki?
Şimdi e, farklılıklar aslında ikisinde de yok. İkisi de aynı. Mesela oradaki çıkan bir ünlü mamulle olan ürünlerimiz burada da aynısı çıkıyor. Çünkü tek bir yerde yapılıp her iki üç tane şubemize de dağıtılıyor. Ama buranın konsepti şöyle biraz daha farklı. Burası bin yüz metrekare.
Evet.
Orası iki yüz metrekare. Ne yapıyoruz? Buraya yaptığımız her şeyi oraya yapma şansımız olmuyor. Çünkü burada evet localarımız var. iki yüz kişilik yemek salonlarımız var. Yani burada bir anda yedi yüz sekiz yüz kişiye de bir anda yemek verebiliriz ama oraya yüz kişiye yemek verebiliriz. Üretim konusuna geldiğimiz zaman burada çıkan İtalyan mutfağının aynısı orada çıkıyor. Yani buranın bir farklılığı bir denizimiz.
Evet ama o muhteşem bir şey. Biliyorsunuz insanlar İstanbul'a sadece Boğaz'da yemek yiyebilmek adına e, kalkıp Türkiye'nin birçok yerinden İstanbul'a gidiyorlar Aytekin Bey. Ben her zaman söylüyorum, bizim Samsun'umuz gerçekten İstanbul'un, hani küçük İstanbul diyebiliyorum. E, ve sahili Türkiye'de en çok geniş yerlerden, illerden bir tanesiyiz.
Evet, sahilimiz çok güzel.
Şu anda manzara müthiş. Hani baharı karşılayan, baharı kucaklayan bir e, atmosferdeyiz şu anda. İzleyicilerimize de zaten kameraman arkadaşlarımız da mutlaka izletiyorlar. Bu arada e, bir sunum geldi. İnanılmaz lezzetli. Şunu söyleyeceğim Aytekin Bey, neredeyse franchising formatında bir görüntünüz var.
Şimdi e, biz aslında tabii biz e, Atakum şubesini açtıktan sonra hatta cadde şubesini de biz bir e, yeni konseptini değiştirdik biz.
Böyle bir projeniz var mı?
Tadilat yaptıktan sonra e, altyapımızı şu anda hazırlamaya başladık. E, franchise başlayacağız. Ama ilk etapta neye başlayacağız? E, pastane ve küçük konseptli olarak devam edeceğiz biz. Yani cadde konseptini vermeyi düşünüyoruz.
Hı hı.
Çünkü buranın konsepti çok farklı. Buranın konsepti çok büyük bir konsept.
Evet.
bin yüz metrekare, yani bin yüz bin iki yüz metrekare her alanda bir franchise verilecek bir yer değil. Ama iki yüz metrekare olan yerimizi franchise vermeyi düşünüyoruz ama tamamen altyapımızı hazırladıktan sonra onu vereceğiz. Yani evet şu anda da isteyenler var. Ama şu anda verdikten sonra e, tamamen sistemi oturmadan verirsek e, bence sıkıntı yaşarız.
Hı hı. Hı hı. Yani bu konuda hassas, hassasiyetiniz öncelikli.
E, o andaki havesimiz de kırılır. Tabii önce bir altyapımızı hazırlayalım.
Ondan sonra yolumuza devam edeceğiz. Tabii onlara nasip diyelim.
Evet, kesinlikle. Ama hani böyle bakıldığında gerçekten franchising e, formatında bir sistemi oturtmuşsunuz. Bir de tabii kendi ürünlerinizi kendinizin yapıyor olması da çok büyük bir avantaj. Hayalinizdeki meslek bu muydu Aytekin Bey?
Hayalimdeki meslek, e, hayalimdeki meslek bu değildi. Hayalimdeki meslek giyim mağazasıydı ama şu Atakum'daki şu andaki bu olduğumuz Taşocak sahildeki mekan hayalimdeki bir mekandı.
Ne güzel.
iki bin on dörtte burası açılmıştı. iki bin on dörtte buraya geldiğim zaman e, o zaman da Dürüşehir konsepti yeniydi. Diyordum ki ya acaba bizim de böyle bir mekanımız olacak mı diye. Aslında Dürüşehir'i açtığımız yer de hayalimizdeki bir yerdi. Bundan on iki on üç sene önce Dürüşehir'deki o Taşocak caddenin olduğu yere gidip geçerken diyordum ki ya şurası çok güzel bir ünlü mamul pastane olur diyordum ama restoran aklıma gelmiyordu çünkü mesleğim değildi.
Hı hı.
Restorançılığa biz sonradan başladığımız için bizim sadece neydi? Geçip pastamızı, ekmeğimizi yapıp satmak.
Hı hı.
Ama Dürüşehir'deki o köşe de bizim bir hayalimizdeki yerdi. Yani orasını gerçekten hayalimdeki yer olduğu için gerçekleştirdik. Burası da bir hayalimdeki yerdi. Yani şöyle hayalimdeki yerdi. Bir gün bizim böyle bir büyük yerimiz olacak mı diyorduk.
Başarının sırrı hayalle başlıyor diyebilir miyiz?
Tabii ki hayalle başlıyor. Bir de inanmak. İnanmak çok önemli.
Hı hı.
Bir de severek yapıyorsan tamamen başarılı oluyorsun.
Evet. Kesinlikle.
Bazen derler ya ki işte başarı mucize mi diye. Aslında çalışmak.
Hı.
Çalışmak, çalışmak, çalışmak. Sakıp Sabancı demiş ya.
Evet.
Çalışmak. Bir de severek yaparsan hiçbir sıkıntısı yok.
Evet, kesinlikle öyle. Ben de hep şunu savunuyorum Aytekin Bey. Ee, tabii konjektür, Türkiye'nin yapısı e, ya da işte e, üniversite sistemini hepimiz üniversiteyi okuyalım. E, istesek de istemesek de tutturduğumuz puanlar ölçüsünde bir meslek seçelim. Bu aslında benim e, yıllardır hiç tasvip etmediğim ya da onaylamadığım bir şey. Çünkü insanlar e, mahkum kaldıkları mesleğe değil de sevdikleri mesleği yapmaları taraftarıyım. O zaman sabah kalktığınızda gideceğiniz yer sizi sıkmıyor. Koşa koşa gitmek istiyorsunuz. Ben kendi adıma söyleyeyim. Yıllardır ben de kendi işimle alakalı mesleğimi çok severek yapıyorum. Hani reklam, tanıtım, prodüksiyon vesaire. Kamera karşısı ve kamera arkası birçok şey. Ee, başarının sırrı gerçekten buradan saklı. Yani işini çok sevmek gerekiyor.
Tabii işini sevmek gerekiyor.
İşini dert edinmek gerekiyor.
Bazen bazı arkadaşlarımıza bakıyoruz. Saat on bire gidiyor mesela işinin başına.
Hı hı.
Ben sekiz buçukta geliyorum.
Hı hı. Değil mi?
Aslında e, gerekiyor mu benim buraya sekiz buçukta gelmem? Gerekmiyor ama severek geliyorum. İşimin başına gitmem gerekiyor.
Hı hı.
Yani sabah gelen tanıdık bir müşteri bile beni görmesi gerekiyor burada. Evet tamam, patronun işin başında diye.
Kesinlikle. Bir de şu var Aytekin Bey, sizin sektörünüzle alakalı özellikle e, bu kafe işletmeciliği ile alakalı e, hep piyasadan şunu duyuyoruz. E, birazcık ekonomik anlamda bir şeyler kazanabilmek adına sıcak para akışının sağlandığı yer diye biliniliyor. İşte gıda sektörü hiçbir zaman ölmüyor diye biliniliyor. Hani işin mutfak boyutunu bilen de bilmeyen de bu işe soyunuyor. Arkasından da görüyoruz ki hemen kapanan bir sürü mağazalar görüyoruz. Ee, bu konuda aslında böyle bir işletmeyi açabilmek için para değil de mutfak mıdır önemli olan?
Tabii ki altyapısı çok önemlidir. Mutfak çok önemlidir. Ben mesela bu pastanın maliyetini de biliyorum.
Hı hı.
Ee, çıkan yemeğin maliyetini de öğrenmeye başladım iki senede.
Hı hı.
Yani evet, şimdi bilmeyen gelip bir mekan açabiliyor. Parası varsa hemen geliyor bir mekan açıyor.
Evet.
Bakıyor burası çok kalabalık. Çünkü dolu bir mekan.
Hı hı. Evet.
Hemen diyor yan tarafa hemen bir mekan açayım diyor. Ama işi anlamıyor, bilmiyor. Ustalarla hep devam ettirmek istiyor. Ama başarılı olamıyor.
Hı hı.
Yani tabii ki bu mesleği yapan insan bu mesleği bilmesi gerekiyor. Ben şimdi gazetecilik yapabilir miyim? Yapamam. Yapamam çünkü bilmediğim bir şey. Yani kameralar karşısında çok kolay kolay çıkamam.
Tabii bu arada Aytekin Bey'i programımıza konuk etmek için hakikaten çok da çaba sarf ettik.
Yani e, zor.
Çok teşekkür ediyorum.
Ama e, bana geç desinler pasta yap desinler.
Hı hı.
Gözüm kapalı yaparım pastayı.
Ne güzel.
Yani çünkü niye? Severek mesleğim o benim. Yani bence herkes bildiği işi yapması gerekiyor. Bildiği işi yapıp bildiği işi yaparsa zaten severek yapıyor.
Hı hı. Peki bu kadar yoğun tempolu bir hayat. Ayrıca evli ve özel hayatınızda evlisiniz.
İki çocuğum var, evet. Bir tane on beş yaşında oğlum var. Bir eşkıya bir oğlum var.
Oo, çok tatlı.
Bir de eee, dokuz yaşında bir tatlı bir kızım var.
Allah bağışlasın. Bu kadar yoğunluk içerisinde ne kadar vakit ayırabiliyoruz onlara?
E, Ona e, ne kadar <laughs> vakit ayırıyoruz? Çok güzel bir soru sordunuz. Aslında iki sene önceye kadar vakit ayırıyordum. Çocuklarımızla geziyorduk, dolaşıyorduk. Ama e,
Zaten artık belli bir yaşa geldiler ve bundan sonrası için kaliteli bir süreç gerekli.
tabii artık e, oğlan benimle çok gezmek istemiyor zaten. Çünkü on beş yaşında olduğu için gezmek istemiyor da kızım çok gezmek istiyor benimle.
Oo, çok hoş.
Ama hafta sonu cumartesi, pazar günleri kızımla ilgileniyorum. E, gece saat on ikide eve gidiyorum. Sabah saat sekiz buçukta çıkıyorum.
Şimdi ben hep programlarımda şunu savunuyorum Aytekin Bey. Her başarılı erkeğin arkasında klasik bir sözdür belki ama güçlü kadınlar vardır.
Evet, doğru.
Ee, evinizdeki birçok sorumluluğu aslında eşleriniz üstlendiği için sizin kafanız rahat.
Ee, bu konuda işte e, yengemizin de hakkını yememek gerekiyor.
Tabii ki e, her başarılı erkeğin arkasında güçlü kadın var derler ya.
Evet. Bu doğru mudur?
E, ben ben önce annemi koyuyorum.
Evet.
Çünkü annem en başta anneydi.
Başta, en başta anne. Evet.
E, tabii ki evdeki de e, çocuklarla en çok ilgilendiği için tabii ki o da bir e, her erkeğin arkasında başarılı kadın olduğu takdirde o da bizim arkamızda işte başarılı bir kadın olarak devam ediyor.
Harika.
Çocuklarla ilgileniyor. Çünkü biz burayla ilgilendiğimiz için o da çocuklarla ilgileniyor. Onda tabii ki bir yükü var.
Hı hı.
Çocuklarla ilgilenmesi gerekiyor. Ama o da çalışan bir kadın olmuş olsaydı o da belki de ilgilenemeyecekti çocuklarla çok fazla.
Evet. Ya bu tabii konular o kadar çok fazla ki Aytekin Bey, böyle ben program yapmaya başladığımda bir sürü alt başlıklar çıkıyor. Kadınların çalışması gerekiyor mu? Para kazanmak için zaten kadınların çalışmasını ben çok tasvip eden bir kişi değilim. Çünkü bir çocuk yetiştirmek gerçekten çok zor. Anne baba çok yoğun çalışıyorsa bu konuda annenin çalışmasına gerek yok diye düşünüyorum. Hani para kazanmak için çalışmasına gerek yok diye düşünüyorum. Çünkü e, bu anlamda olunca erkeklerine daha da fazla katkı sağlıyorlar diye düşünüyorum. Tanımıyoruz ama buradan sevgilerimizi gönderiyoruz. Programımızın sonuna doğru yaklaştık. Yönetmen arkadaşımız toparlayın diyor. Son olarak Taş Ocağı'ndan tüm Türkiye'ye neler söylemek istersiniz?
Şimdi öncelikle teşekkür ediyoruz size. Taş ocağı tercih ettiğiniz için, bizi tercih ettiğiniz için. Türkiye'ye teşekkürler.
Kaliteyi hep tercih ederiz.
Biz de kaliteyle burada oturuyoruz.
Çok teşekkürler.
Türkiye'ye mesajım e, başarılı olmak için zirveden başlamak gerekmiyor. Başarılı olmak için imalattan başlamak gerekiyor.
Harika.
İmalattan başlarsak, eğer ki sevdiğimiz işi de yaparsak zaten başarılı oluyoruz biz. Yani Türkiye'ye, dünyaya mesajımız o. Yapmak istediğiniz mesleğin önce imalatını öğrenmemiz gerekiyor. Üretimini öğrenmemiz gerekiyor. Mesela ben oğluma da aynısını söylüyorum. Üretimi öğrendiğin zaman başarılı oluyorsun. Bir de üniversite mezunu olursan tamamen başarılı oluyorsun.
Çok iyi.
Aynı mesleği birlikte. Ben ilkokul mezunuyum mesela.
Harika.
Ama imalattan geldiğim için kazanların içinde kendimi alıştıra alıştıra başarılı oldum. Bütün dünyada, Türkiye'de e, mesajımız o. Başarılı olmak için önce bildiğiniz mesleği, imalatını ve severek yapacaksınız işiniz ki başarılı olasınız.
Ne güzel. Çok teşekkür ediyoruz efendim programa katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olasınız.
Sevgili seyirciler, bugünkü program konuğumuz Aytekin Taşocak'tı. Samsun Atakum Sahil Taşocak'tan sizlere merhaba dedik ve hoşça kal diyoruz.